Seeing the beauty through the
Vayne'i banlıyoruz. Tahm Kench mi? Tam kanser. <laughs> Evet. Kata, demek ki Kata olabilir. Kog'Maw, Tahm Kench, Lulu. Şimdi biz bir tane M R alalım bence. Bu M R bir lazım. Tahm Kench zırh kasarsa Karabalta al- alacağız ilk eşya. Ama Tahm Kench'ler bazen gidiyor şey kasıyor. İlah sinire falan alıyor. O zaman Karabalta'ya gerek kalmıyor. Nasus gelince zorlanıyor musun? Hayır ya, Nasuslar kolay oluyor. O stack kasıyor, ben tırpan kasıyorum. En son işte kim güçlenirse. Güzel laning oluyor genelde. Level kaç gibi kesiyor? Tahm Kench'i mi? Urgot dokuz levelde yani belli olmuyor ya açıkçası. Güzel eşyaların olması lazım. G P Tahm Kench Gnar'a karşı zorlanıyor musun? Evet evet tabii ki de. Zor yani onlara karşı. Bir şuraya bakalım. Hadi lan kill çık lan. Kill çık. Hadi lan. Senin yanında Olaf Jungle oynayan, oynayan ne oldu? Duruyor. Ama şu an top lane oynuyor. O jungle main değildi zaten. Autofill oynuyordu. Top lane main normalde. İlk kana oynasam mı ya? İlk kana oynarım lan bence. Ama iki levelde. Pasiflerim yok. Damage çıkmaz. Pasifler yüklensin be. Adam çok şey oynuyor. Çekingen oynuyor. Şimdi Kayn gelince direkt W ile kafama atlayacak. Tahm Kench. Zaten olayı o aslında. Evet. E farm kaçırdın kanka. Geldin de buraya. Gitti farmların. Kayn yine burada olabilir mi ya? E, olmasın artık. Gitmiş olsun yani.
Aynen farm, farmından anlaşılıyor kesmiş.
Ya yok artık o menzilden manayı bitiriyor. Manam benim daha çok bitti. Nasıl ya? İyi, Vey bana gidecek. Tahm Kench'in bence manasının birazcık bedellerinin artırılması lazım gibi. Adam mana harcamıyor resmen. Gel Vey bana gel. Çok az mana harcıyor ya. Benim daha fazla bitiyor mana. Farmda eşitleyeceğim galiba birazdan. Çok az farm gerideyim. dört farm. İlkten karabalta alacağım zırh kasarsa. Sonra yenmeye başlarız. Oynayışa bak. Koyalım hemen base'i. Güzel kestik ya. Adam hata yaptı. E'yi faillenseydi yine de kesebilirdi beni. E'yi faillemedim. Tamam, zırh çıkıyor. Metaçarlar tokatlıyor. Evet evet. Metaçarlar tokatlıyor Urgot'u. Ama yine de oynayacağım. Bu üzerime böyle sürekli deneyecekse yani çok öngörülebiliyor yapacağı şeyler. Yine de Karabalta bitene kadar riske atmayacağım ya. Zaten takım önde. Herhangi bir riske girmeye gerek yok. Yavaştan kazanacağız oyunu. Bir tane farm kaçırdım. üç farma üç farka düşürdük. S S'i verelim. Nerede acaba? Nerede lan bu? Farm farkını kapattık.
<laughs> Abi çok iyi ya. Inception yaptık.
O, o neydi ya?
Yok olduk ikimiz de. <laughs> Abi tam gel. Tam gelin nasıl kestiğimi söyleyeyim mi? Güzel tur attım. Adam hatalı oynadı. Arkadaşlar Urgot'la kapışırken sabit durmayın. Adamın etrafında tam tur attığım için kestim. Azıcık yürüyerek vursaydı bana tam tur atamayacaktım etrafında. Büyük, büyük ihtimalle öldürecekti. Kuleye çok vuracağım. Ama yok ya, yeterli zamanım yok. İki tane bırak alırım. Oğlum ben buraya ölmeye gelmedim lan. Hoş. Tamam, iki tane bracket aldık. Dört. Gerçekten minyon mu yaptı yani bütün olayı? Oğlum altı pasif vurdum lan. Kolay, kolay şey değil o. Tam tur atmak. Tık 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 hepsini vurdum da adamı kestim. Hemen alameti al, alıp kuleyi açmam gerekiyor. Wave şu an gayet güzel. Yeterli zamanım var gibi. Hemen bunu açacağım. Sonra kuleye. İlk kuleyi alacağım büyük ihtimalle. Bekle. Flash'ın var mı? Evet. Flash'ın var. Ha! Öldü adam. Peki, peki ben bu E'yi attığım için ölecek miyim? Güzel. Kimse gelmedi. Üçlü kuvveti alabilirim bu el. Karşına Morde veya Mundo gelse sonuç ne olurdu? İkisi de çok kanser ya. Hangisinin? İkisinde de aslında Karabalta zırh kasarlarsa Karabalta Haşmetli alınca yenebiliyorsun ama Morde daha tehlikeli. Mundo kolay. Mundo bir Karabalta'ya bitiyor. Morde çok zor. Mundo'da yapman gereken şey Mundo'ya E atıp pasifini düşüreceksin. Sonra ulti atıp çekeceksin yani, bu kadar. Ama sakın pasifi varken çekmeye çalışma. Ulti atma. Ölmüyor. Tekrar topa çıkacağım. Yarım kenç geliyorum.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Bot şu an eksik olduğu için tehlikeli buraya itmem. Blue'su bence yoktur. Olduğunu düşünmüyorum Blue'nun. Yengeç var ama. Yengeci alacağım.
Senin ben.
Oha sen ne yapıyorsun lan Jhin? <laughs> Ya.
Tutuştur'da onu atsaydım var, ikisini de alıyordum ha. Tutuştur'da onu atabilsem ikisini de kesiyorum. <laughs> Atamadım. Harika.
Hı. Kaçtı o.
Oraya nasıl kaçar? Vallahi kaçtı ya. Güzel, o da öldü. Kanka kendini mi öldürttün sen?
Evet.
<laughs>
Hı. <clears throat>
Alev çıkıyor. Aleve yürüyeceğim. Hay doksan can ne ya?
Geliyorum.
doksan can ya. Ben saldım burayı. Alameti alacağım. Haydi sen nasıl ya? Nereden bildin ki? Buradan cacık olmaz abi. Burayı saldım. Şimdi alabilirim orayı. Bence yeterli zamanım var ya. O fight. Belki bir kill daha Kayn'la ölürse çok iyi olacak. İlyas Sidiren mi gidiyorsun? Hayır hayır. Üçlü kuvvet. İlyas Sidiren iyi olmuyor. İsyan pasifi Urgot'a yaramaz. iki ve bir atacağız. Hadi bakalım.
Geliyorum geliyorum. Azıcık sakin oyna.
Geldin mi?
Ha.
<laughs> Adama ne oldu oğlum? <laughs>
Al orayı. Hadi.
Dönüp keselim mi aslında bunları ya? O değil, o değil, o değil. Tamam. Hadi dönelim. Niye F F veriyor biri ya? Kim o? Ha bizim L B'ymiş. F F basan. Bitti oyun ya zaten. Kostüm oynamasında Skarner'a verdim tabii ki de. Şu an Lulu'ya tek atarım ha. <laughs> Bak deneyelim mi? Bak Lulu'ya bu canla tek atarım ben. <laughs> Geldim geldim buradayım.
Gel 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 gel.
<laughs> Dedim tek atarım diyor oğlum Lulu'ya. Puf sen, sen de gittin. Normalde tam gençler zorlardı beni ya. Bu bir tık zayıf sanki.
Hey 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 sakin. Adam ölmüş lan. Öleceksin. Çok güzel. Gel gel tek atacaksın gel. Aa! <laughs> Bu canla ben birini bir etlerim. Katayı. Quadra mı attın sen?
Penta attıralım ya.
<laughs> Dur dur. <laughs> Çalıyorum dur. <laughs>
Ya yok ben bununla oynamam ya. Ya hayır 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 yok vallahi yok. Ya böyle bir şey ya. Ya oynamayacağım ya ya. Ya böyle bir şey olmaz ya.
Ya oğlum. Sana yapılsa hoşuna gider mi?
Gitmez. Ama çetin hoşuna gitti.
Seni gider ama.
G G. Neden tırpan başlamadık? Daha hızlı oyun bitirmek için. Tırpan çok late game'e kalıyor.